Marifetname Bölüm üç Konu dokuz Kısım beş. Yeni astronomi kaidelerinin kuvvetlenmesi ve değer kazanması. Ey Aziz! Yeni astronomi alimleri diyorlar ki, yerkürenin, güneş çevresinde bir yılda çizdiği daire, ahit yıldızlar feleğine göre bir nokta misali çok küçük görülür. Yerin güneş çevresinde çizdiği dairevi yörüngedeki mevcut hareketinde istikametinde değişiklik yapmayan eksen uçlarının yarıçapı, ona göre çok büyük olan gök kubbenin sabit bir noktasını gösterir. Yor hareketi sırasında bazen bir takım yıldızına, bazen başka bir takım yıldızına, bazen küreye, bazen de güneye yakın olur. Bu yakınlaşma yahut da uzaklaşma gök kürenin uzaklığı yanında çok azdır ve hatta bu fark edilmez bile. Bu durum, ilahi kuvvet ve kudretinde bir sonunun bulunduğunu belirtme cesaretini kendinde görenlere göre çok acayip ve imkansız görülebilir. Ancak dikkatli ve akli selim ile düşünüldüğünde imkansız olmadığı anlaşılır. Yeni astronomların kabul ederek bildirdikleri arzın bu hareketlerin doğruluğunu kabul etmeyenler, yani yerin döndüğünü inkar edenler bir düşünsünler. Onlar eski astronomların ileriye sürdükleri pek çok şeyi inkar etmiş değiller miydi? Bu hususta pek çok misaller verilebilir. Mesela, bütün feleklere hareket veren feleki azamın bu derece büyüklüğüne rağmen her gün devamlı olarak ve büyük bir hızla döndürmesidir. Feleki azamın içindeki feleklerin tabiatları feleki azamın hareketine aykırı olarak batıdan doğu yönüne doğru hareket ederken feleki azamın hareketine tabi olur ve doğudan batıya doğru hareket ederler denilmesidir. Halbuki feleki azamın dönüşünü yirmi dört saatte tamamlayabilmesi için ekvatordaki hızının bir merminin mevcut hızının üç yüz bin katı olması gerekir. İşte hacmi çok büyük olan ve daha yumru yüzeyi bilinemeyen bu en büyük feleğin içinde var olan diğer büyük feleklerin kendilerine nispetle bir nokta kadar büyüklüğü olan yerin çevresinde adeta uçarak dolanmalarından, daha fazla hareket etmeye müsait olan ve onlara göre çok küçük olan yer kürenin yani dünyanın kendisinden kat kat büyük olan ve hacmi büyük cisimlerden sayılan güneşin çevresinde yılda bir kez dönmesi çok daha kolay ve hakikate daha yakındır. Artık akıl sahibi herkesin bunu kabullenmesi gerekli değil midir? Bu demek yer kürenin yörüngesindeki eksenindeki hareketinde aynı istikameti takip etmesi ve doğrultusunu değiştirmemesi demek değildir. Yer ekseni gayet yavaş olan bir hareketle burçlar feleğinin çevresinde dönüşünü yirmi beş bin sekiz yüz on sekiz güneş yılında ancak tamamlayabilir. Yer ekseninin bu hareketinden, burçlar dairesiyle gök ekvator dairesinin kesiştikleri nokta olan gece ve gündüzün birbirine eşit hale geldiği ilkbahar ve sonbahar noktalarının burçlar dairesinin zıddına olarak doğudan batıya doğru intikalini gösterir. Not: Güneş, çekim kuvvetiyle yer ekvatorunu yörünge düzlemine getirmeye gayret eder. Ayda yer ekvatorunu aynı şekilde kendi yörüngesiyle üst üste getirmeye gayret eder. Sabit yıldızların burçların hareketinin yönlerine uygun olarak, hareketlerinin batıdan doğu yönüne doğru olmasının meydana çıkması ile ilkbahar noktasından doğu tarafa doğru olan mesafelerinin çoğalması, bu hareket sebebiyle meydana gelmektedir.
Yerin bu hareketinin değişikliğe uğramayan bir sıra dahilinde olmadığını ve hareketinde bazı değişikliklerin var olduğunu gösterir. Çünkü sabit yıldızların, arka arkaya gelen burçlara göre tespit edilen hareketleri bazen yüz yılda bir derece olduğu tespit olunmuştur. Bazen yetmiş yılda bir derece, bazen de altmış yılda bir derece olduğu sabit olmuştur. Şu halde yerin ekseninin kuzeyden güneye ve güneyden kuzeye olmak üzere yirmi dört dakikalık bir hareketi vardır. Öyle ki, arz ekseninin böyle eğik, bükük ve karmaşık hareketiyle aynı şekilde eğik, bükük ve karmaşık bir daire meydana getirdiği varsayılmıştır. Her şeyin esas ve hakikatini ancak Allah bilir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.